Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ile Kuzey Ren Vestfalya Veli Dernekleri Federasyonu'nun düzenlediği eğitim seminerlerinin ikincisi Essen'de yapıldı. Seminerde konuşan Eyalet Eski Milletvekili ve psikolog Arif Ünal, eğitimin temel kuralı çocuğu sevmek ve ona örnek olmaktır dedi.
Almanya'nın Kuzey Ren Vestfalya eyaletinde Türk toplumuna yönelik eğitim seminerleri sürüyor. Kuzey Ren Vestfalya Veli Dernekleri Federasyonu ile Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı tarafından düzenlenen veli seminerlerinin ikincisi Essen'de yapıldı. Aile içi iletişim ve genel iletişim konulu seminerde konuşan uzmanlar, çocuk eğitiminde aile ve iletişimin önemine değindiler. Seminerde konuşan eski milletvekili ve aile terapisti Arif Ünal, çocuklara yönelik eğitimin nasıl olması gerektiği konusunda bilgiler verdi. Arif Ünal yaptığı konuşmada, hepimiz çocuğun olumlu yanlarını görmeli, onların başarılarını övmeliyiz. Çocuğumuz bizimle konuşurken başka şeylerle ilgilenmeyi bırakıp onu dikkatle dinlemeliyiz. Onları başkalarının yanında eleştirmemeli, başkalarıyla kıyaslamamalıyız dedi. Çocukların eğitiminde ailenin de çok önemli olduğunu belirten Arif Ünal, çocuk için aile sevgisinin beslenmeden daha önemli olduğunu söyledi.